Herkese merhaba kardeşlerim. Bugün yanımda Hamza var. VS atıyoruz. Özel bir map kurduk. Ondan oynayacağız. AWP. Videoyu sardırmadan atlatmadan izleyin. Hem canlı yayın tadında bir video olsun. Ramazan'a özel. Hem vakit geçirmiş olursunuz. Neyse. Videoya geçelim kardeşim. Kim?
Bu videoyu çekmek için yani ilk defa paralı bir video çekiyoruz hakkını verin.
Aynen.
Lira verdik video çekmek.
Hamza paraya kıydı sizin için.
VIP server açtım video çekmek için.
Aynen.
Şakam yok, bu VIP server'ı ben açtım.
Aynen. Siz de bu VIP server ve
Yani sırf siz like atın diye demiyorum.
aynen. Siz de bu emeğe karşı artık bir like ve abone olursunuz.
VIP server'dan
Sukute para yetmedi AWP. Oh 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 my god.
Oh my God.
Ama aldım.
yapabilirim modda
Tekrardan dediğim gibi like tuşunu artık kırarsınız yani bu kadar emeğe karşı. Geçenki video kalitesiz demişsiniz.
ekrana yumruk atmayı
Evet, kalitesizdi ama şimdi montaj programı değiştim. Daha güzel olacak.
yani bu sefer oyuncu, geçen videoda oyuncu modunu açmadığımız için böyle oldu.
Aynen. Ve ben FPS ayarlarıyla biraz oynamışım. Ondan kasıyormuş. Şimdi düzenledim, inşallah kasmaz. Hadi başlayalım. Yine
Arada kısa sürede biraz 100 abone oluyoruz. Yani bunun için herkese çok teşekkür ediyorum.
aynen hakkımızı veriyorsunuz yani hızlıca. Bak atmaya çalışıyorum. Allah Allah, bomba attı. Bombayla mı geliyorsun? Ne yapıyorsun sen? Smoke attım. Oo, aldım. Aldım. Evet, yavaş yavaş ısınıyorum. Şimdi beklesin bakalım.
Ben haritanın da adından sinirlenerek silahımı çektim valla.
<laughs> AWP mi çektin?
Maalesef. Ama kuvvet var diyor.
Arada
Ah be.
edit videolarını bırakmayacağız. Edit videolarına devam edecek Fatih sürede.
Aynen.
Yani böyle oyun kanalı olmayız.
Aynen, oyun kanalı böyle çok oyun atmayacağız, böyle komik montaj falan da atarım. Benim şeyim hem oyun videosu atıyorum ara sıra hem de böyle gündemle alakalı komik montajlar yapıyorum. Mesela
Arada bir tane spoiler vereyim. Yerli oyun ikinci spoilerımızı verdim.
Allah.
Yerli oyun, yani nasıl bir spoiler verebilirim bilmiyorum.
Türk oyunu.
Öyle direkt de söylemek istemiyorum. Sürpriz olsun size.
Aynen. Zaten Instagram'dan böyle şey paylaşıyorum.
Instagram'dan takip edenler biliyordur.
Aynen. Bu arada takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Şu an ekrana onu koymuşumdur Instagram'ı.
Tıklamaya bırakıyor zaten Fatih genelde.
fatihselim.xq Vedat Hamza da Instagram'ı var. Onu da takip edebilirsiniz.
Tam. Az AWP oyna, az AWP oyna.
Evet. Tamam. Para yok, para.
AWP oyna, ben sana atarım gel.
Tamam.
Param var mı şu an?
Ha var, aldım. Tamam, AWP oynayacağım hadi. Sanki çok iyi oynuyorum da. <laughs> Hadi bakalım. Dit dit dit. Pusacağım lan, çıkmayacağım. Şaka şaka. Ah, flash yedim, flash yedim yine. Hep flash yiyorum. Her videoda bir flash yemezsem olmaz.
Bir tane yayıncı yayında 9 tane flash yiyor. Bilenler var mı? <laughs> Arda arda 9.
Oh oh oh.
Fatih ölüm eşiğinde.
Aga nasıl alıyorsun sen beni ya? Hala anlamadım. Ben eğimi ayarlayamıyorum ya. Eğim.
Bu arada deminki videoda Emine biraz hile demiştim. Ama biraz ağladığımı itiraf edeceğim.
Aynen. <laughs> Evet, itiraflar geliyor.
Çocuğu rahat bırakın oğlum. Çocuk e-sporcu gibi oynuyor. Yapabilecek bir şey yok.
Aynen. Biz böyleyiz kardeşim.
Yok artık ya. Yine eziliyorum her videoda. <laughs> Yani her videoda bir fark yemezsem olmaz.
Bilgisayar olsa CSGO videosu da atacağız ama hem bilgisayar yok hem de yani
Ha. İmkan yok kardeşim.
aynen direkt imkan yok. Ben de smoke atacağım. İşim aldın lan.
Ay, SG çektim.
Fatih işkence yapma taraftarı. Fatih de
Vay. Ri. Bir de
Deminki videoda güzel karbon yemiştik.
ha, uf, o vuruş, o vuruş, bu vuruş bir daha gelmedi.
Yılın karbonu.
O yüzden tarihi vuruş yazdım. Guinness Rekorlar kitabı.
Burada ben biraz plan yaptım. Kanala bir tane böyle Roblox
Ah be.
şarkı videosu gelebilir.
Aynen.
Fatih söylemiştim. Ben de yani inşallah Allah kolaylaştırırsa kendi sözlerimizle falan da yapabiliriz.
<laughs> Hadi bakalım. Bu arada tekrardan hayırlı Ramazanlar.
Sana
Oruç tutanlara Allah sabır versin. Gerçekten erdemle tutanlara.
Allah sabır versin Allah. Ama
Lan oğlum. <laughs> Allah bana da sabır versin. Hep headshot diyorum.
9 9-3 yeniliyor arkadaşlar.
9-3.
Sana şöyle para veriyorum sana. Paran yoksa artık alabilirsin.
Oh sağ ol. Bütün elleri alacağım şimdi. <laughs> Lan. <laughs>
Artık korona oldu şey. Arada videoya denk gelmedi ama hepinizin 23 Nisan'ı olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Aynen, 23 Nisan bayramınız kutlu olsun.
Evde de geçirsek.
Aynen. Bazı manyaklar ateş etse de <laughs> bizim orada da ateş ettiler var ya.
Bizim burada pompalıyla ateş eden oldu oğlum.
Ama büyük ihtimal kuru sıkı ya. Gerçek ateş yani yasak.
Açtım abi yani.
Evet, güzeldi.
Fatih görüyor musun? Bize böyle bizim pompalı da böyle pom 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 diye ses gelir ya. Öyle ses geliyor.
Aynen.
Şöyle sınırsız para veriyorum. Ya AWP çekmeyi unutma, ben sana her el parayı değerlendireceğim.
Tamam. Tamam, çektim AWP.
Emin online olsaydı bu videoyu Emin'le çekecektik aslında.
Of.
Emin offline yani.
Didit 12'ye 4. Yok artık.
Oruçlu oruçlu.
Aynen. Oruçlu oruçlu fark yiyorum. Aa, aklıma bir şey geldi. Hocam fark yemek günah mıdır? <laughs> Ay günah mıdır ne oğlum? Orucu bozar mı işte? Günah mıdır ne? Kafam karıştı.
Bu arada burada takipçilere özel video gelebilir.
Hocam.
Bunu söyleyeyim.
Aynen.
Bu arada şu anda belki bu videoyu izlerken 600 abone olmuşuzdur.
Aynen. Siz sağ olasınız.
Büyük ihtimalle.
600 abone olduk. Oğlum çok hızlı ha. Biz böyle gidersek 1000'i de geçeriz.
<laughs> Aynen.
Uf ne güzel olur lan.
Evet, 600 hatta.
İnşallah virüs bitene kadar 1000 abone oluruz. Hatta virüs bittikten sonra olsa daha güzel olur. Belki dışarıda falan vlog falan çekerim belki.
Evet. Bu arada Ramazan'a özel takipçilerle iftar programı diye video gelsin mi? Yorumlara bırakabilirsiniz.
Aynen. Hatta şu an anket yapmışımdır büyük ihtimal. Anket eklemişimdir şuraya. Böyle bir tane bir server yaptı Hamza.
Ben yakın zamanda bir oyun yaptım ben.
Aynen, server yaptı. Orada isterseniz şey yapabilirsiniz orada. Videoda çekebiliriz yani, komik.
İstiyorum o yüzden.
Aynen, gel bir <laughs> biraz beni sevindir ya. Bir sevinç yaşayayım.
Ayıp olmasın yani. Bu kadar emek harcıyorsun. Mutlu olmak da senin hakkın herhalde.
Evet. Oha ya.
Ama yine de yeniliyorsun ya.
Evet. Evet, kadere engel olamıyoruz. Dur, benim elim ısınmadı ya. Elim buz gibi benim.
Hadi 15-5 yani lütfen. Scoreboard'u ben sıfırlıyorum.
15 ha, o sıfırlandı. O. Şu an yeni doğmuş bebek gibiyim, günahsız.
Videonun 10 dakika olması lazım falan.
Aynen 10-15 dakika olmuştur. 10 dakika olmuştur yani rahat. Yani siz de arkadaşlar sonuna kadar izleyin.
Benim avugum kötü, benim SG'm güzel.
Ha tamam.
Ah be, şu videoda emin de olaydı.
Aynen. Emin de gelecekti de aktif değildi abi. Baktık bayağıdır yok. Bir şey oldu ya. Aa. Aga ben AWP oynayamıyorum nedense bugün ya. Şuna bak. Hiç tutturamıyorum. AWP ile. Oğlum siz bu oyunu kaç yıldır oynuyorsunuz lan?
Arkada bir sıkıntı var.
Prosusunuz.
Biz bir yıldır oynuyoruz sanırım bu oyunu.
Ha.
Ah.
AUG harbi iyi silah ya.
Canı var.
Oha, Hamza'ya bak, 21 kill, benim 8 kill.
21 kille oynuyoruz. Farkında değilim ben var ya. Hadi yelek almayı unutma bak. Uyarayım yani.
Ha alıyorum.
Kompetitif moddayız. Bana ver. Rekabetçi şu an.
Aynen.
Yoldaş modunda değiliz. Hani yoldaş modu. Gibi oynuyoruz bize var ya.
Oğlum bu manyak silah ya AUG.
Dur. Manyak silah göstereyim mi?
Tam göster.
Manyak silah var.
Kaşınıyorum, göster.
Şimdi bana tepeyecek şimdi.
Şimdi HS yiyeceğim çıkar çıkmaz.
Evet. O topumu aldım mı?
Ha, molotof falan. Hadi bakayım.
Buradan Fatih için Fatih. Sunucumuza gelmeyi unutmayın. Güzel de bir sunucu açtık.
Aynen.
Dur ben Discord sunucunun linkini şimdi aşağı koyuyorum.
Yani müzik dinleyebiliyorsunuz.
Linkini aşağı koymuşumdur büyük ihtimal.
Biriyle sohbet edebilirsiniz.
Aynen, güzel bir sunucu açtık.
Arada sunucuda rol kazanma diye bir şey var. Eğer rol kazanmayı okuyun ve ona göre biz size zaten rolünüzü vereceğiz.
Aynen.
Kesinlikle.
Bir iki üç kişi gelir herhalde. Çok kişi gelmez diye tahmin ediyorum.
Sunucuyu ben arkadaşlarla
Çünkü genellikle insanlarda Discord olmuyor yani. Telefonlarında. Anca böyle YouTuber'larda falan yüklü oluyor. Evet, kaça kaç lan?
Bu arada sunucuya ben daha fazla şeyler eklemeye çalışıyorum. Birkaç gündür çok çalışmıyorum ama yani başka sunucudan esinlendiğim şeyler.
Aynen.
Mesela bomba eklemeyi düşünüyorum. Kelime türetmece falan eklemeyi düşünüyorum.
He. Aynen, klasik şeyler. Siz de bir Discord'a gelin.
Aslında gayet de arkadaş edinebileceğiniz bir sunucu.
Aynen. Aa, niye öyle kastı lan? Evet.
Herkes bana hileci diyecek şimdi.
Hamza'nın adı hileciye çıkacak. Lan çocuğa yazık. Çocuk pro gibi oynuyor, şimdi ona hileci derseniz.
Ve şimdi hileci muamelesi görüyorum.
Garibanım zor.
Kemal gibi ağlıyor mu? <laughs> Tren para verdim bak. Para aldım para. Her el para vermek zorunda. Takımlar değişiyor şimdi biraz.
Ha tamam.
Para verdim, git güzel bir silah al kendine Fatih'ciğim.
Sağ olasın.
Fatih'e bayram harçlığını şimdiden verdik. <laughs>
9900 ne bileyim ne.
999 milyon, hayır 99 milyon 997 bin
Evet. <laughs> Bana para ver. Allah belanı. Oha, sen beni öldürdün, ben seni öldürdüm.
Nasıl oldu lan o?
Nasıl bir şey oldu lan?
<laughs>
Uuu, güzel vurdum. Alışıyorum bak gitgide.
Bu arada ben de bu oyunu çok oynamıyorum.
Bu arada Fatih büyük ihtimalle aşağıya Ramazan oyunun linkini bırakır ben. Fatih atarım.
Aynen. Ben kopyalayıp atarım oraya. Siz de gelirsiniz oraya. Şöyle video falan çekeriz.
Bir video çekmemiz yok mu yani mantıken?
Aynen.
Güzel. Karşımızda. Ama hile var.
<laughs> Yok lan hile. Şu an izleyiciler geliyor. %100 doğal oyun. Hiç hile yok.
Karşınızda doğal olmayan bir Pro var. Şey. Neyse.
Tüt tüt.
Ben yelek çekmeyi
Oğlum video gerçekten bayağı uzun oldu. Bu kadar uzun olacağını tahmin etmemiştim. <laughs> Tam kaçarken vurdum seni. Daha gerçek. İlk defa bu kadar uzun video çekiyorum. Oğlum 20 dakikayı geçmiştir ha. Biraz daha oynasak kapatsak mı? Bence bu son el olsun. Çok uzun oldu çünkü. Olur mu?
bayağı uzun bir video oldu.
Şimdi o kadar uzun yaparsak YouTube'a yüklemesi uzun sürer de bugün editini tamamlarsam artık yarına hazır olur.
Fikir var kapatmak zaten.
Evet kardeşlerim, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve tekrardan dediğim gibi like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hayırlı Ramazan.
Bay bay.